Arkadaşlar hoş geldiniz. Yine Twitch'te canlı yayındayız ve yine bir upgrade. Upgrade'imizin devamını yapıyoruz. Şöyle uzaklaşırken size göstereyim itemleri. Chitinler, M D'ler, V B'ler, yedi Mirage, R P R, ha, neyse. Scorching Raptor ve sonra aşağısına geçer isek eğer çılgın manyak deli dehşet şu itemler görüyorsunuz. Evet. Şuraya koyduk. Açımızı ayarlayalım. Şöyle çitinden başlıyorum. Aleykümselam Veronik. Onu verebilir misin? Ver, olabilir. Olmazmış. Artı sekiz M D. Hangi kutu sizce? Tabii ki de bir. Hissetmiştim onu. Sanki geçecekti ama. <clears throat> Bu müzik de dandik.
So cliche, I see the sparks you throw my way. I know your name is written on everyone's mind. Your whole show is captivating me, but don't think that I can see right through that disguise. But when you got close to me, close to me, you had me falling so hard, baby, hard, baby. Yeah, now I get it. You got heads turning, heads turning, and you don't even try.
sekiz V B. Olursa iki yüz yetmiş M.
Well, would you look at that? My glass is empty, glass empty. How about I get another drink, baby, drink, baby?
Okay, I get it. You got fire burning, fire burning, right there in your eyes. But when you got
Evet, evet, evet. Gün geçmiyor ki bir upgrade'imiz daha. Evet, şimdi bir V B fiyatına hemen bakıyoruz. Hemen bakıyoruz. Bugünlük upgrade'imizin sonuna geldik. Devam edeceğiz arkadaşlar. Bir tur daha gidiyoruz. Bir tur daha. Arkadaşlar V B gördüğünüz üzere iki yüz Aa, artmış fiyatları. iki yüz seksen beş, iki yüz doksan. Arkadaşlar tekrardan topladık eşyaları. Şöyle gidiyoruz. Bir tane harpon yakacağız. Ondan sonra çitin M D, M D, V B yine aldık. Aynı şekil. Evet arkadaşlar, tekrardan upgrade'imize devam ediyoruz. Şöyle harponu direkt umarım geçmez. Evet, güzel. Güzel müzikler nerede ya? Ben bunu hangi kutuda basıyordum?
It's all about how you were with my parents.
Şey, altı, yedi, sekiz.
Yeah, I changed their mind. 'Cause you were sweet and looking like you cared, boy. That was hard to find. I caught feelings, I caught these feelings. I caught feelings, I caught these feelings. I caught feelings, I caught feelings, I caught these. I wanna stay, I wanna stay, baby. Push me away, push me away. Yeah. In my eyes, you make me feel alive. I don't know why, why you got me needing you. In my eyes, you make me feel alive.
Hmm. Bunu nerede basıyordum? ikide.
I don't know why those feelings. Right now I'm living in a daydream. It won't leave my mind. When I'm with you, yeah, nothing really matters. Don't need money or time. I caught feelings, I caught those feelings. I caught feelings, I caught those feelings. I caught feelings, I caught feelings, I caught these feelings. Those feelings, I caught feelings, I caught those feelings.
<clears throat> <laughs> Şimdi gene az önceki yere, yere geldik arkadaşlar yine. Artı sekiz V B'mizi şuraya koyuyoruz, yediyi. Şuraya. Bunu da tekrar buraya. Yanlışlıkla bastım. Geç lan. Şu yazıklar olsun. Vallahi. Olmadı bu. Olmadı bu. Yanlışlıkla bastım.
Getting harder, you turn my heart up, throw me in water.
Hissetmeden bastık.
I'm getting higher just to feel ya, 'cause I need to.
O zaman bunu hissedelim.
No one knows it, heart is frozen from your poison. Taking the potion just to feel ya, 'cause I miss you. Oh my God, can't stop you like heroin. My love you got, there's no settlement. I can't pretend that we're nothing. Oh, I think I'm overdosing. I think that I, I think that I, I think I'm overdosing. I think that I, I think that I, I think I'm overdosing.
Hayda.
I think I'm overdosing. It's getting stronger, can't take no longer.
Ortak upgrade arkadaşlar. Arrietty ile ortak yapıyoruz upgrade'i.
Just to feel ya, 'cause I need to. Feels like I'm burning a little bit more, just a little bit more now. Taking the potion just to feel ya, 'cause I need you.
Artı sekiz çitin.
Stop you like heroin. My love you got, there's no settlement. I can't pretend that we're not meant. Oh, I think I'm overdosing. I think I'm overdosing. I think I'm overdosing. I think I'm overdosing. I think I'm overdosing.
Yapma be.
I think I'm overdosing. I think that I'm
Artı sekiz Mirage. Evet, Trinal'lara geldik arkadaşlar. Karışık kuruşuk tehlikeli yerlere doğru.
I think I'm overdosing.
Pi gitti.
Fu hoş geldin, aleykümselam. sekiz Scorching. Hmm. Yani verirsen hayır demeyiz. Hayır demeyiz. Ver kanka. Yapma be. Geldik en kritik yere arkadaşlar. Geldik en kritik yere. Artı sekiz Separaptor abi. on yedi on sekiz G B civarı ediyor bildiğim kadarıyla. Verirsen müthiş olur kanka. Müthiş olur. Ver o yüzden. Ver be. Ah be.
Arkadaşlar <clears throat> full artı dokuz. Geldik en tehlikeli yere. Full artı dokuz deniyoruz şu an. Bugün bitmesin ya. Abi şu, şuradan geçsin bir şey be. Şu, şu geçsin ya şu. Abo, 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 abo. Geldik daha da tehlikeli yere. Geldik daha da tehlikeli yere.
Geldik en tehlikeli yere. Abi yapma be. Şu an en tehlikeli bölgedeyiz arkadaşlar. En tehlikeli bölge. En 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 kar yapabileceğimiz yerler. En kar yapabileceğimiz yerler. Ver be bunu be. dokuz M S. Hadi be abi. iki dokuz bastık değil mi? iki dokuz. Hocam verirsin mi bunu be? Abi ver lütfen ya. Son item, son iki item hadi lan. Oğlum hep alar lan. En değerli iki item şu an. Arkadaşlar bu bitiyoruz, bitiyoruz, gidiyoruz. Elim ayağıma dolandı. Elim ayağıma dolandı abi.
Ya Burkay bilmiyorum da şu an kar ediyoruz. Her türlü kar ediyoruz. Bu geçerse her türlü kar. Her türlü kar abi. Şu geçerse her türlü kar ediyoruz. Hadi be abi be. Of of. Mahvoluyoruz. Son item. Final. Final, final, final. Bu arada bunu sadece R T'ye basacağım. Benim kumarım bitti. Patladık. Patladık. Kutu. R T aklında bir kutu var mı kanka? Bana mı bırakıyorsun? Geçsin inşallah kanka. on beş bin lirası var bu itemin rahat. Kendime bana bırakıyorsun. Şu üç sekizi al bir kere yaptık. Ya iki dokuz ya üç sekiz. Ya iki dokuz ya üç sekiz ya da üç altı da olabilir abi. Ulan ben bu kutucuğu seviyorum. Üzmez burası bize.
Ver lan. Ver lan. Ananı satayım. <laughs> Ulan. Abi. Ulan var ya. Ulan var ya. Ulan abi bu ne? Abi bu ne? Oy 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 bak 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 neler neler yanmış. sekiz mitril geçmiş arkadaşlar. sekiz mitril geçmiş. O sıra Mirage'i dokuza denemişiz. Biri Quest'ini yediye basmış. Biri Eagle'a yedi basmış. Ondan sonra Alp oyuna girmiş. <laughs> Abi müthiş mükemmel. Ata yüz doksan sekiz. Poison bas. Basayım mı? Alın basmayayım lan. Poison basmayak lan. Böyle satalım abi biz bunu. Alan bassın abi, biz niye basıyoruz ya? Böyle güzel bak, böyle daha şekil bu item. Ezik sanarlar, dalarlar sana. Almazlar mı? Arriet'i basayım mı Poison, ne diyorsun? Bak Trina'yla mı bassak? Ne yapsak? Aa, konulmuyor mu Trina? O zaman bir Poison deneyelim. Vay be. Yani arkadaşlar ederi, ederi şu devirde muhtemelen yirmiyi zorlar diye düşünüyorum. Varsa chatte tahmini fikri olan yazsın ama zorlarız. Hocam şöyle şuraya. Abi! Allah kahretsin böyle oyunu. Allah kahretsin böyle oyunu abi. Gerçek mi bu? Abi bu gerçek olamaz. Hayatımda ilk defa bese item yaktım. Poison basarken. Abi elim ayağım boşaldı. Anasını satayım. Kamerayı kapatacağım abi. Bu, bu, bu anasını tövbe estağfurullah. Bu şaka mı ya? Allah kahretsin böyle oyunu ya. Allah kahretsin böyle oyunu ya. Böyle yazıklar olsun. Harbi diyorum, ruhum çekildi benim de. Şu an böyle bir değişik oldum. Bir envanter item yaktık abi. Geçirdik. Bese mi yan? Poison'a mı yandı gerçekten? Böyle işin içine edeyim ben. Gerçekten o yüzde bir şans bana mı vurdu abi? Üçüncü kutuda. Gerçekten mi? Ta içine edeyim böyle işim ben. Yemin ediyorum bırakma sebebi. Tabii canım. Yani böyle aptalca bir şey. Yani nasıl? Ya yüzde bir nasıl olur ya? Bana nasıl denk geldi ya? Gerçekten mi abi ya? Of of. Gerçekten mi ya? Yazıklar olsun. Şoktayım ben de. Yemin ediyorum şoktayım abi. Şoktayım abi. Bese yaktık itemi.
Bese yaktık abi. Niye bastık içine sıç ettiğiminin besini, niye bastık ya? Niye bastık abi ya? Şu an ne yapacağım, ne edeceğim hiçbir fikrim yok. Yani şu an vay be. Bilmiyorum ne yapsam abi. Şu an kilitlendim kaldım ya. Kilitlendim kaldım şu an. Oyunun en iyi eşyalarından birisi gitti. Bese gitti ya. Ya dokuza yansa eyvallah. Şurada yansaydın yemin ediyorum eyvallah da. Ayıptır be abi. Yazıktır ya. Yemin ediyorum yazık ya. Yani bu böyle olmamalı ki. dokuz bir itemin poison'a yanması, yani artı dokuz eşyaların, artı on eşyaların poison'a yanması bilmiyorum hani ne kadar doğru. O kadar basmışsın sonuçta. Bilmiyorum. Yazık. Ya bak şimdi yani artı dokuz artı on gerçekten zor bir seviye. İnanılmaz zor bir seviye. Ya bunların poison'ına bence hani yani gerekli mi ya yüzde bir? Gerekli mi abi milleti delirtmeye, sinirlendirmeye, emeğinin içine etmeye? Gerekli mi abi? Of, of. Ama işte yapacak bir şey yok abi. Oyunun salaklıkları abi. Artı yediye artı sekize poison basarken yansa ben bir şey demem de. Artı dokuz ve artı ona gerçekten olmalı mıydı ya? Olmalı mıydı ya artı dokuza artı ona? Yanmalı mı yani? yüzde bir bile olsa. Tümümüz çıktı şurada upgrade'i basacağız diye bir şey. Komple envanterden sonuncu item geçiyor. Şansıma sonuncu item geçmiş değil mi? Yazıktır ya. Şuraya doğru yürüdüm abi, yürüdüm. Şuraya geldim. Şuna bastım. Allah kahretsin. D C olaydım da basamasaydım anasını satayım. Eyvallah Deniz. Yapacak bir şey yok ya. Videonun da bu arada sonuna geleyim. Videoyu kapatıyorum.